Kan damlar yüreğine, zannetmişler eceldi. Kıymışlar yiğidine vay. Kara haber tez geldi, kan damlar yüreğine, zannetmişler eceldi. Kıymışlar yiğidine vay. Harputtan ötesine zaten yollar karlıydı. Vurur vurur döşüne, başka çare var mıydı? Harputtan ötesine zaten yollar karlıydı. Vurur vurur döşüne, başka çaren var mıydı? Anasının tek gülü, kafesinde bülbülü,
Hele berberini de bunlar.
babası çoktan ölü, gel diyemez beyle. Anasının tek gülü, kafesinde bülbülü, babası çoktan ölü, gel diyemez beyle. Harputtan ötesine zaten yollar karlıydı. Vurur vurur döşüne, başka çaren var mıydı? Harputtan ötesine zaten yollar karlıydı. Vurur vurur döşüne, başka çaren var mıydı?